Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugün sizlerle sanat felsefesi ile alakalı soru çözeceğiz. Dilerseniz dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlıyoruz. Bu parçada söz edilen sanat görüşü hangi filozofa aittir demiş. Bakalım arkadaşlar. Güzeli hem nesne olarak eserde var olan nitelikler hem de bu eseri seyreden özne olarak, hem nesne hem de özne olarak algılayıcıda uyandırdığı duygular bakımından incelemiştir. Güzelin nesnel ölçütleri düzen, oran ve sınırlılıktır. Sanattaki düzen, sanat eserini oluşturan parçaların birbiriyle bir birlik meydana getirecek şekilde düzenlenmiş olmalarıdır arkadaşlar. Şimdi parçamızın ya da paragrafımızın geneline baktığımızda şunları göreceğiz arkadaşlar. Güzeli hem nesne hem de özne olarak görmüş. Diğer bir ifadeyle güzelin nesnel ölçütlerini düzen, oran ve sınırlılıktan bahsedilmiş. Yine arkadaşlar birbiriyle bir birlik içerisinde olması gerektiğinden bahsetmiş. Dolayısıyla bu görüşleri açıklayan ya da anlamlandıran filozof arkadaşlar Aristoteles'tir arkadaşlar. Aristoteles'tir. Bakalım arkadaşlar seçeneklerimize. D seçeneğinde Aristoteles var arkadaşlar. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz D seçeneği olmuş oldu. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu parçada sanat eserinin hangi özelliği vurgulanmıştır demiş arkadaşlar. Bakalım şimdi parçamıza. Bir güneşin doğuşu, bir kuşun ötüşü, bir çağlayanın ihtişamı her insanda farklı duygular uyandırır. Güzel kavramı hem doğada hem de sanat eserinde vardır demiş. Bu nedenle güzellik kavramı kişinin duygularına bağlıdır demiş arkadaşlar. Bakın Bize ipucu oluşturacak sözcüklerin ya da söz öbeklerinin ya da cümlenin tamamının mutlaka altını çiziyoruz felsefe sorularını çözerken. Burada iki tane anahtar söz öbeğimiz var. Farklı duygular ve kişinin duygularına bağlıdır ifadesi bizim cevap seçeneğimizi bulmada yardımcı olacaktır. Soru kökünde sanat eserinin hangi özelliği vurgulanmıştır demiş arkadaşlar. Baktığımızda arkadaşlar bu her iki ifade de arkadaşlar hem farklı duygular hem de kişinin duyguları sanat eserlerinin öznel olmasıyla alakalı olan bir durum. Dolayısıyla böyle bir ifade arayacağız. Bakalım seçeneklerimize. A seçeneğinde fayda sağlamasıyla ilgili herhangi bir yargı yok arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneğini elemiş olduk. B seçeneğine bakıyoruz. Öznel olması arkadaşlar sanat eserinin farklı duygular ve kişinin duygularına hitap etmesi açısından öznel olma özelliğini yansıtır. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz B seçeneğidir. Ama diğer seçeneklerimize de bakalım. Estetik değer taşıması, estetik değerle ilgili herhangi bir ifademiz yok. Dolayısıyla C seçeneğini de eledik. Estetik tavrın ürünü olması, tavırla ilgili de herhangi bir ifade yok. Pratik faydadan uzak olması A seçeneğinin tam zıttı olan bir seçenek verilmiş. Dolayısıyla bu da olmaz. Cevap seçeneğimiz B seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Diğer bir soruya geçiyoruz. Bu parçaya göre güzellik niteliğinde hangi ölçüt esas alınmıştır? Bakın arkadaşlar, güzellik niteliğinde hangi ölçüt esas alınmıştır? Sorulmuş. Bakalım şimdi sorumuza. Tek parça olan bir şey ne uyumlu ne de güzeldir. Tek başına bir renk kendi başına güzel olmadığı gibi bir başka renkten de daha güzel değildir. Aynı şey çizgi, ton, sözcük için de geçerlidir. İster resimde, ister mimarlıkta olsun bir eğik çizgi tek başına bir düz çizgiden daha güzel değildir demiş. Müzikte bir ton, örneğin bir fa sesi bir do sesinden daha güzel değildir. Şiirde bir sözcük bir başka sözcükten daha güzel değildir demiş arkadaşlar. Şimdi burada parçanın tamamına baktığımızda geometriden, işte şiirden, renklerden bahsetmiş. Bu renklerin ya da işte fa sesinin örnek veriyoruz. Bunların tek başına herhangi bir anlamının olmadığından bahsetmiş ya da birinin diğerinden üstün olmadığından bahsetmiş. Bunların hepsinin birbiriyle uyumlu olması gerektiği sonucundan bahsetmiş. Bakalım arkadaşlar, bize ölçüt sorulmuş. Güzellik kavramının ölçütü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım, tek ve biricik olma. Evet, sanat eserleri arkadaşlar yaratma olarak sanata göre tek ve biricik olmak zorundadır. Fakat vurgulanan düşünce bu değildir arkadaşlar. Özgün olmayla ilgili de herhangi bir ifademiz yok. Dolayısıyla biz B seçeneğini de eledik. Aslına uygun olma, yani birebir aynı olmayla ilgili de herhangi bir ifademiz yok. Dolayısıyla C seçeneğini de eledik. Uyumlu bütünlük içinde olma. Arkadaşlar işte tüm bu örneklerin uyumlu olması gerekiyor. Ancak o zaman belirli bir anlamın olacağından bahsedilmiş. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz D seçeneği olur. E seçeneğine bakalım. Doğayı yansıtma. Doğayı yansıtmayla ilgili de herhangi bir ifade yok. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Parçada sözü edilen düşünür ve görüşü demiş arkadaşlar. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hem bize bir düşünür sorulmuş hem de o düşünürün görüşü sorulmuş. Bakalım şimdi parçamıza. Ona göre insanda iki temel dürtü vardır. Bunlardan biri duyumsal, biri formel dürtü. Bu iki temel dürtü arasındaki uyum ona göre üçüncü bir dürtüyle, yani oyun dürtüsüyle sağlanabilir demiş arkadaşlar. Bu oyun dürtüsü de sanatla ortaya çıkar. İnsandaki bölünmüşlüğün, yabancılaşmanın ilacı da sanattır. Ona göre sanat özgürlüğün kızıdır demiş arkadaşlar. Bir kere soru köküne dönecek olursak düşünür ve görüşü sorulmuş arkadaşlar. Burada parçada bahsedilen görüş şudur arkadaşlar. Burada altını da çizmiştik. Oyun olarak sanattan bahsetmiş. Yani bu düşünürün arkadaşlar görüşü oyun olarak sanattır. Bakalım şimdi filozofumuzu ya da düşünürümüzü bulmaya çalışalım. Duyumsal formel dürtüden bahsetmiş ve daha sonra da oyun dürtüsüyle devam etmiş. Bu kuramı savunan düşünür de arkadaşlar Schiller'dir.
Dolayısıyla baktığımız zaman Schiller'in oyun kuramından bahsetmiş paragrafın tamamında. Bakalım hangi seçeneğimizde var? Evet, B seçeneğinde Schiller'in oyun kuramından parçanın genelinde bahsetmiş. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz B seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Bu cümlede sözü edilen gereksinim sanatta özellikle hangi yolla giderilir demiş arkadaşlar. Sözü edilen gereksinim sanatta hangi yolla giderilir demiş. Bakalım şimdi. Bizleri sanata yönelten güçlü dürtülerden biri de gündelik hayatın acı verici kalabalığından, sıkıcı monotonluğundan ve sürekli değişen kişisel istekler zincirinden kaçma gereksinimdir. Bakalım arkadaşlar. Şimdi sürekli değişen kişisel istekler zincirinden kaçma gereksiniminden bahsetmiş. Şimdi sanatta özellikle hangi yolla giderildiğinden bahsetmiş. Arkadaşlar parçada vurgulanan düşünce şu. Günlük hayat artık insanı böyle monotonluğa, sıradanlaşmaya doğru itmiştir. Dolayısıyla bireylerin bundan bir an önce kurtulması gerektiğinden bahsetmiş parçada ve artık bu da insana acı verecektir. Dolayısıyla bundan kurtulmanın yolunu aramış. Bakalım şimdi seçeneklerimize. A seçeneğinde belirli bir üslubu sürdürme. Üslupten öyle bir sonuç çıkmaz arkadaşlar. Yani parçada amaçlanan olay bu değildir. Amaç burada günlük hayatın acı verici kalabalığından kurtulmak. Dolayısıyla A seçeneğini eledik. Doğayı yansıtma. Arkadaşlar doğayı yansıtma ile ilgili de bir amaç yok. Yani hangi yolla giderilebilir sormuş. Diğer bir seçeneğimiz arkadaşlar günlük yaşamdan kurtulmanın yolu kurmaca dünya oluşturma. Yani insanın hayalleri peşinde koşması ifadesi ya da sonucu elde edebiliriz. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz C seçeneği olabilir. Kalıcı yapıtlar verme, bu da amaç edinmemiştir. Dolayısıyla D seçeneğinde biz ne yaptık? Eledik. Kullanacağı tekniği belirleme, E seçeneğinde eledik. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz C seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. <clears throat> Çocuklar çok küçük yaşlarda resim yaparken gökyüzünü, ağacı, otu, denizi, bildiğimiz ve öğrendiğimiz renklerin dışında kendi özgürlükleri ile boyarlar. Çünkü onlar evrene bakarken bizim baktığımız gibi değil, kendi baktıkları gibi ve kendi renkleriyle tasarlarlar. Eğer biz onların bu hayal gücünü yönlendirmez ve onlar gibi dünyaya bakarsak dünyayı, yaşamı yeniden tasarlamış oluruz. Arkadaşlar parçada küçük çocuklardan bahsedilmiş. Onların hayatı, ağacı resimlerine yansıtırken işte kendi özgürlüklerine göre kendi baktıkları gibi yorumlamaları gerektiğinden bahsetmiş. Bizlerin de onlar gibi düşünmememiz gerektiğinden bahsetmiş. Dolayısıyla bakalım şimdi hangisine ulaşılabilir? Yani parçadan çıkarılabilecek yargıyı sormuş bize. Seçeneklerimize bakalım. Tüm yaratıcılık özelliği olgusal içerik taşır. Yani deney ve gözlemle gerçekleşir demiş. Bununla ilgili herhangi bir ifade yok. Yani olgusallığı içeren herhangi bir ifade yok. Dolayısıyla A seçeneğini elemiş olduk. İnsanların ortak estetik yargıları vardır. Ortak estetik yargıları bu parçada aslında yoktur. Herkesin kendine göre bir estetik tavrı vardır. B seçeneğini de eledik. Sanat eğilimi olanlar sanatçı olabilirler. Arkadaşlar parçada genel geçer kabul edilen görüş de bu da değildir. İnsan sanat ile güzeli fark edebilir. Bu doğru bir ifade ama yine parçaya bağlı kalmak zorundayız. Dolayısıyla D seçeneğini de elemiş olduk. E seçeneğine bakalım. Özgün yaratımlar dünyayı ve yaşamı tekrardan tasarlamayı sağlar demiş arkadaşlar. Dolayısıyla çocukların dünyasında da böyle bir ifade vardı yetişkinlerle birlikte. Cevap seçeneğimiz E seçeneği olmuş oldu. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu parçaya dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar. Diyelim ki belli bir yapıtı okuyan 5 okuyucudan 5'i de o yapıtta eşsiz güçte bilgiler olduğuna inanmakta. Peki ne bu bilgiler diye sorulunca sözü edilen 5 okuyucudan her birinin apayrı, hatta bazen birbiriyle bağdaşmaz yargılarını hep aynı yapıttan çekip çıkardığı sık sık rastlanan bir şey. Şimdi arkadaşlar Bu paragrafa baktığımızda arkadaşlar 5 kişinin bir yapıtı okuduğunu, hepsinin de yorumlarının bu yapıtın eşsiz bir güçte olduğundan bahsetmiş. Peki ne bu bilgiler diye sorulunca da sözü edilen 5 okuyucunun da her birinin apayrı, hatta bazen birbiriyle bağdaşmayan yargıda bulunduklarından bahsetmiş. Yani hepsi de arkadaşlar farklı sonuçlar ortaya çıkarmış. Bakalım şimdi seçeneklerimizde paragrafta vurgulanan düşünce tam olarak bu. Yapıtın anlamı üzerinde herkesin uzlaşması mümkün değildir. Arkadaşlar bu çıkan bir sonuçtur bu parçadan. Dolayısıyla bize ulaşılamazı sormuş. A seçeneğine ulaşabiliriz arkadaşlar. Sanat yapıtı nesnellik içermez. Gerçekten de sanat yapıtı nesnellik içermez arkadaşlar. Çünkü objektif olmak zorundadır diyemeyiz. Çünkü sanat eserinde arkadaşlar özgünlük ve öznellik vardır. Dolayısıyla bilimde olduğu gibi nesnellik yoktur. B seçeneğini de elemiş olduk. Her okur yapıttan kendi düzeyine göre anlamlar çıkarır. Arkadaşlar parçada vurgulanan düşünce tam olarak buydu. Dolayısıyla C seçeneğini de ne yapmış olduk? Elemiş olduk. Sanat yapıtı tek bir anlamla sınırlandırılamaz. Birden çok anlam çıkarabiliriz. Yukarıdaki paragraf örneğinde de olduğu gibi. Dolayısıyla biz D seçeneğini de ne yapmış olduk? Elemiş olduk. Ortak estetik yargılar vardır. Arkadaşlar parça tam tersine bu ifadeye karşı çıkmıştır. Çünkü ortak estetik yargıların olamayacağından bahsetmiş. Aynen de yukarıdaki parçada verilen örnekteki gibi 5 okuyucu da farklı sonuçlara ulaşmış. Dolayısıyla ortak estetik yargılardan bahsedemeyiz. Cevap seçeneğimiz E seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu parçada sanat aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilmiştir arkadaşlar? Bakalım şimdi sorumuza. Sanat yapıtı sanatçının dünyasında biçimlenir. Fakat sanatçının ortaya koyduğu yapıtta gerçek üstücülük vardır. Bu konuda Van Gogh şöyle demiştir. İnsanlığın korkunç tutkularını kendimce anlatmak istedim. Arkadaşlar sorunun cevabı aslında Van Gogh'un bu sözünde var arkadaşlar. Tekrar okuyalım o kısmı. İnsanlığın korkunç tutkularını kendimce anlatmak istedim. Yani kendi hayal dünyamda bunların hepsini ne yaptım?
Kurguladım demek istemiştir aslında Van Gogh. Bakalım şimdi sanat hangisiyle nitelendirilmiştir demiş arkadaşlar. Kurgulamakla, yani kurgusallıkla nitelendirmiştir Van Gogh diyebiliriz. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz C seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Bu parçada sanatın hangi özelliği vurgulanmaktadır demiş. Bakalım arkadaşlar. Bir çemberin iç açılarının toplamı 360'tır. Bu durum kişiye göre farklılık göstermez. Buna karşılık estetikte böyle standartlar yoktur. Arkadaşlar bu parçada arkadaşlar iki tane yargıdan bahsetmiş bize. Birincisi bilimsel bir yargıdır. Yani bir çemberin iç açılarının toplamının 360 derece olması gerektiğinden bahsetmiş ve bu durumun kişiye göre farklılık göstermeyeceğinden bahsetmiş. Fakat estetik yargıda böyle bir durum söz konusu değildir. Sanatın hangi özelliği vurgulanmaktadır? Yani aslında birincisinde nesnellik vardır. İkincisinde yani estetik değerlerde, yargılarda arkadaşlar ne vardır? Öznellik vardır. Bakalım şimdi. Olanı olduğu gibi ifade etti. Arkadaşlar sanatta bu özellik yoktur. Yaratıcı hayal gücünün bir ürünü olduğu. Bu da yine estetik yargının bir özelliğidir ya da sanatın bir özelliğidir ama vurgulanan düşünce bu değildir. Bir eğlence aracı olarak olduğu, eğlenceden de bahsetmemiş. Bakalım D seçeneğine, öznel bir temele dayandı. Arkadaşlar bilimden ayırıcı yegane özelliği budur. Sanatın ya da estetiğin arkadaşlar öznel bir temele dayanır. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz D seçeneği olmuş olur arkadaşlar. E seçeneğine bakalım. İnsanlar arasındaki ilişkileri yönlendirdiği demiş. E seçeneği de cevap olmaz. Dolayısıyla cevap seçeneğimiz D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.